Kar ver. Kar 98 hadi. 2x abi. Buradan güzel keskin nişancı falan veriyor. Bak şurada mesela. Kesinlikle bu keskin nişancı. Evet, çok işime yaradı. Arkadaşlar. Hala yok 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 yok. Hiçbir şey yok. Adam varmış ama orada. Tamam. Arkadaşlar dibimde. Dibimdeymiş. Lan sen ne geziyorsun burada ya? Ya pusucu. Bunu ölseydim var ya.
Ararken beni de çağır, ben de teşekkür edeyim.
6x buldum arkadaşlar. Aa, MK var. MK alınır mı? MK alınmadan önce bence bir kit basılır. Dayı adam burada. Lan sargı bezi değil ya. Lan kaç kişisiniz? İki kişi bunu. Abi. Ya sizin yapacağınız işe tüküreyim ben. Canım bir dayı. Dayı. Hı, abi ya yeter yeter. Yeter. Adam en sonunda kurt adam mı dönüşüyordu lan? Artı 6 çok güzel. Git ya. Ya git ya. Sen o kadar emek ver. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom buraya kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bir de videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir tane geçmiş olsunuzu alırım. Buraya kadar izlemenizi yani buraya kadar izlediğiniz arkadaşlar ses geliyor mu videoda bilmiyorum da aşağıda tadilat var. Özür dilerim o yüzden ses için. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve de bay bay.